Öldü mü?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Halil ne oldu?
Kabus, kabus, kabus gördüm.
Ya sen geçen gün de böyle uyandın ya. Al suyu iç. Al dik dur. Ne oldu? Ne gördün rüyanda? Kim gördün?
Babanı, Rıfat Ağa'yı. Rıfat Ağa'yı gördüm.
Rıfat Ağa geldi.
Hoş gelmişsin abi.
Ağam hoş geldin ağam.
Ağam hoş geldin.
Ağam hoş geldin.
Atabeyler ne zamandan beri ekmeğinizi veriyor? Ocaklarınızdaki çorba senelerdir kimin sayesinde kaynıyor? Şimdi bize ihanet mi ediyorsunuz?
Sümme haşa. Olur mu öyle şey Rıfat ağam?
Estağfurullah beyim.
Nereden çıktı bu kooperatif işi? O Gonca denen kız hakkındaki şayiaları, dedikoduları duymuşsunuzdur.
Duyduk beyim, güven olmaz öylesine. İtimatımız yok zaten.
Hanımlarınızla konuştunuz o zaman.
Evet beyim. Sen haber gönderdikten sonra çektim karşıma dedim böyle böyle.
Ben de konuştum Rıfat Ağa. Olmaz o iş dedim.
O kıza fide vermeyeceksiniz. Gübre bulamayacak. Tohum satın alamayacak. Tarlayı işleyecek, traktör bulamayacak. Tarlada çalışacak, işçi bulamayacak. Yoksa neler olacağını sizler benden daha iyi bilirsiniz. Selametle.
Selametle ağam.